Merhabalar, Pınar Demir ben, kahve uzmanıyım. Jumbo Kahve Ekipmanları serisiyle artık evimizin baristası olabiliriz. Bugün kahve ile ilgili dikkat etmemiz gereken noktalar, evde demlememizi yaparken kahvede nelere dikkat etmemiz gerekiyor, oranlar nedir, çözünme miktarları nedir, kahveyi evde öğütürsek tazeliğini nasıl koruyabiliriz? Bunlar hakkında hem bilgiler vereceğim hem de yeni demleme ekipmanlarıyla kahvelerimizi hazırlayacağız. Evlerimizde sıklıkla kullandığımız French Press artık Jumbo güvencesinde. Jumbo'nun French Press'inde şöyle bir özellik var. İçerisi çift cidarlı olduğu için daha uzun süre sıcak kalmasını sağlayacak ürünün. Ağız kısmı eğimli olduğu için rahatlıkla döküş sağlayabiliriz. Ürünü hazırlarken her zaman olduğu gibi yeni öğütülmüş kahveye, iyi bir suya, yaklaşık 94 derecelerde ısıttığımız bir suya ihtiyacımız var. Yine 250 mililitrelik bir fincan ölçümüz için 15 gramlık kahvenin yeterli olduğunu, 250 mililitrelik suyun yeterli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi önce kahveyi yerleştiriyoruz French Press'e. Daha sonrasında da 250 mililitrelik suyumuzu. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bu ürünleri demlemeye başladığımızda bütün yüzeye suyun değmesini sağlamamız gerekiyor ki çözünme tam gerçekleşsin. Aromayı hissedebilelim. Bütün yüzeylere değiyoruz. 250 mililitreyi tamamlayana kadar. Ağız kısmını, eğimli olan kısmı akar kısmına yaklaştırıyorum. Yaklaşık 2 dakika beklemeniz yeterli olacak preslemeden önce. Şimdi preslemeye geçebiliriz. Demlenen kahvemizi Glory Jumbo serisinden bir bardakla servis ediyorum. Keyifli demlemeler.